Yargı dizisi ilk bölümleriyle gündeme bomba gibi düştü. Heyecan dolu senaryosuyla herkesin ilgisini çekmeyi başaran dizinin oyuncu kadrosuyla ilgili detaylar da seyirci tarafından merak ediliyor. İşte Yargı dizisi oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. Ece Yüksel. İnci karakteriyle dikkatleri üzerine çeken oyuncu, sektöre ilk adımını iki bin on yılında atmıştır. Tiyatroya çocuk yaşlardan itibaren başlayan Ece Yüksel, sinemada gösterdiği performansla birçok ödüle layık görülmüştür. Güzel oyuncunun özel hayatına gelirsek, uzun süredir devam eden mutlu bir ilişkisi var. İşte çiftin aşk dolu fotoğrafları. Pars karakteri. Gerçek adı Mehmet Yılmaz Ak. Aslen Diyarbakırlı olan başarılı oyuncu, iki bin sekiz yılında rol aldığı tiyatro oyunuyla ödül kazandı. iki bin on üç yılında ise Ben de Özledim dizisiyle ilk kez televizyon ekranında yer aldı. Tiyatroya gönül vermiş olan Yılmaz Ak, kendisi gibi oyuncu olan Nazlı Çetin'le aşk yaşıyor. Nazlı Çetin aynı zamanda iki bin on dokuz Güzellik Yarışması'nın finalistlerinden biri olmuştur. Zeyno Eracar. Şimdiye kadar pek çok önemli dizi ve film projelerinde yer alan usta oyuncu, aynı zamanda seslendirme sanatçısı olarak da görev alıyor. Şimdilerde hayatında özel birinin olmadığını söyleyen başarılı oyuncunun dünyalar tatlısı bir oğlu vardır. Dizinin ılgazı Kaan Urgancıoğlu. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu oyuncu, Arap kökenli bir anne ve İzmirli bir babanın çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Kariyerine iki bin iki iki bin üç yıllarında Karaoğlan ve Kampüsistan dizileriyle adım attı. Kendini oyunculukta daha da geliştirmek için iki bin sekiz yılında Amerika'ya giderek eğitim almıştır.
Başarılı oyunculuğunun yanı sıra yakışıklılığıyla da genç kızların merakla takip ettiği isimlerden biri o. Yetenekli oyuncunun daha önce Aşk yüz bir'de de birlikte rol aldığı Pınar Deniz'le uyumu çok konuşuluyor, ikili hayranları tarafından aşırı yakıştırılıyordu. Fakat özel hayatıyla gündeme gelmek istemeyen Kaan Urgancıoğlu'nun uzun bir süredir Zeynep Oymak'la mutlu bir şekilde devam eden bir birlikteliği vardır. Eren karakteri. Gerçek adı Uğur Aslan. Hatay doğumlu olan oyuncu kameralar karşısına ilk kez beşinci Boyut dizisiyle geçti. Şimdiye kadar önemli dizi ve filmlerde farklı rollerde yer almış ve oyunculuğuyla takdir toplamıştır. Yetenekli oyuncu Uğur Aslan, yazar Sema Ergenekon'la evlidir. İşte üç çocukları olan çiftin mutlu aile fotoğrafları. Başak Gümülcinelioğlu. Almanya doğumlu güzel oyuncu, lisenin ardından İngiltere'de eğitim almıştır. Oyunculuğunun yanı sıra profesyonel olarak müzikle de uğraşıyor. Özel hayatıyla ilgili pek fazla konuşmayan Gümülcinelioğlu'nun adı en son Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte rol aldığı Anıl İlter'le anılmıştı. İkilidense bu iddialarla ilgili bir açıklama gelmedi. Hüseyin Avni Danyal. Tiyatroya ilk adımını bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında atan yetenekli oyuncu, halen tiyatroda çeşitli oyunlarda sahne alıyor. Birçok önemli dizi ve filmlerde rol alan Hüseyin Avni, özellikle Kurtlar Vadisi dizisindeki rolüyle ön plana çıkmıştır. Oyuncunun özel hayatına gelirsek, evlilik dosyası bir hayli kabarık. Şimdiye kadar altı kez nikah masasına oturan oyuncu, altıncı evliliğini iki bin on bir yılında Özgen Kılıçaslan'la yaptı. elli iki yaşında ikinci kez baba olan Hüseyin Avni Danyal, eşimi evlilik için ikna etmem çok zaman almıştı açıklamasında bulunmuştu.
Parla karakteri. Gerçek adı Zeynep Atılgan. iki bin iki doğumlu olan genç oyuncu kamera önüne ilk kez Arka Sokaklar dizisinde rol alarak geçmiştir. Güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken Zeynep tiyatro oyunlarında da yer alıyor. İşte Marmara Üniversitesi İngilizce Fizik bölümünde eğitim hayatını sürdüren güzel oyuncunun sevgilisiyle olan mutluluk pozları. Onur Özaydın. Kameralar karşısına ilk kez iki bin sekiz yılında geçmiştir. iki bin on yılında Öyle Bir Geçer Zamanki adlı dizideki Cengiz karakteriyle önemli bir çıkış yakaladı. iki bin on üç yılında Yeşim Egemen ile nikah masasına oturan başarılı oyuncunun bu evliliğinden Uzay adında bir oğlu vardır. Dizinin Ceylin'i Pınar Deniz. Aslen Mardinli ve Arap kökenli bir ailenin çocuğu olan güzel oyuncunun çocukluk yılları Tarabya'da geçmiştir. Yeteneğiyle son yılların yıldızı parlayan oyuncusu olan Pınar Deniz, ilk oyunculuk deneyimini iki bin on dört yılında yaşadı. Vatanım Sensin, Kırmızı Oda gibi önemli yapımlarda yer aldı. Yetenekli oyuncu, rol aldığı Aşkın Kıyameti filmindeki meslektaşı Yiğit Kirazcı ile sette yakınlaşmış, bu yakınlık çok geçmeden aşka dönüşmüştü. İki ünlü oyuncunun birliktelikleri şimdilerde dolu dizgin devam ediyor. Arda Anarat. Aslen Samsun Bafralı olan oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuz doğumludur. Oyunculuğa iki bin on bir yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Şehzade Mehmet rolüyle başladı. Genç yaşına rağmen Çukur, Diriliş Ertuğrul gibi önemli birçok dizide yer almıştır. yirmi üç yaşındaki yetenekli oyuncunun özel hayatına gelirsek, şimdilerde bilinen bir sevgilisi yoktur. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.